Geç. Şuraya geç. Evet, bir daha söyle. Slenderman şarkısını senden bir daha var.
Slenderman, Slenderman, fıs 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 fıs, Slenderman, Slenderman, Slenderman,
Fıs fıs.
fıs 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 fıs, Slenderman, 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 Aa, Slenderman, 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 fıs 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 fıs, Slenderman, Slenderman.
Peki bu Slenderman. Peki baş, baş, başka bir sözü yok mu bu Slenderman şarkısının? Sadece fıs fıs Slenderman mi?
Al tamam al. Aferin. Tamam. Al.
Ne oluyor ya? Annen de bir şarkı açtı. Her şey birbirine karıştı.
Al. Bir dakika.
Ne oluyor ya?
Ona mı istiyorsun? Al.
Fıs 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 Slenderman.
Ben açayım. Ben açayım istersen.
Heh.
Sen de bir dans yapayım.
Tamam, olur. Slenderman'in dansı da var. Yani. Oo. Oo, güzel hareketler güzel. Of of of. Tam Slenderman hareketleri var buna. Rapçi hareketleri. Oo, süper lan. Vallahi çok güzel dans ediyorsun ha.